Birkaç tıkla bedava USD, kuponlar ve özel ödüllerle kripto yolculuğuna başlamak ister misin? Tek ihtiyacın Zoomex referans kodu ZX. Bu videoda ödüllerini nasıl açacağını adım adım göstereceğim. Zoomex, spot, vadeli ve kopyalama ticareti sunan hızlı büyüyen bir kripto borsası. Ticaretin yanında Zoomex seni ve arkadaşlarını ödüllendiren bir program sunuyor. ZX902837 koduyla anında kuponlara, bonuslara ve ücret tasarruflarına erişebilirsin. İşte büyük fark. Kodsuz, hoş geldin kuponu yok, yüksek maliyetler. ZX902837 ile bedava USDT kuponları ve özel ödüller. Hangisini seçerdin? ZX902837 referans koduyla açabileceğin ödüller: 1 arkadaş davet et, 5 USDT kupon kazan. 3 arkadaş davet et, 15 USDT kupon kazan. 10 arkadaş davet et, 80 USDT kupon kazan. Ondan sonraki her arkadaş için ekstra 10 USDT kupon kazan. Arkadaşınız 30.000 dolar işlem hacmine ulaşınca ikiniz de 300 dolara kadar 5 USDT bonus alırsınız. Kuponlar marj veya işlem ücretlerini dengelemek için kullanılabilir. Çekilemezler ama onlarla kazanılan kar tamamen sizindir. İşte 5 basit adımda avantajlarınızı nasıl alacağınız. Adım 1, video açıklamasındaki linke tıklayın. Adım 2, kaydolun ve ZX902837 referans kodunu girin. Adım 3, gerekirse KYC doğrulamasını tamamlayın. Adım 4, hesabınıza en az 50 dolar yatırın. Adım 5, en az 5000 dolar işlem yapın ve ödül merkezinden kupon almaya başlayın. Kriptoya başlamak korkutucu gelebilir. Yüksek ücretler, para kaybetme korkusu. Bu yüzden ZX902837 kodu sizin güvenlik ağınızdır. Ücretsiz kuponlar ve güven artırıcı bonuslar alırsınız. Sadece ticaret değil, daha akıllı ve güvenli başlamaktır. Daha fazla beklemeyin. Açıklamadaki linke tıklayın, Zoomex'e üye olun, ZXOXXXXXXXXXX37 referans kodunu girin ve ödüllerinizi hemen almaya başlayın. Böyle fırsatlar her zaman olmaz. Hemen harekete geçin. Önemli not, bu video finansal tavsiye değildir. Kripto işlemleri risk içerir. Sadece kaybetmeyi göze alabileceğiniz kadar yatırım yapın. Bu video sadece referans kodunu nasıl kullanacağınızı ve ödülleri nasıl alacağınızı gösterir. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz like atın, abone olun ve arkadaşlarınızla paylaşın. Unutmayın, ZXX92837 referans kodu ve kayıt linki açıklamada sizi bekliyor. Bir sonraki kripto videosunda görüşürüz.